Mevlüş'ten Tarifler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere etli nohut yemeği yapacağım. Öncelikle dana kuşbaşımız vardı. Onu tenceremize aldım. Biraz bu şekilde pişireceğim. Daha sonra soğanını ekleyeceğim. Evet, biraz daha suyunu çekmesini bekliyorum. Bir yandan da suyunu kaynatmak üzere çaydanlığa koydum. Evet, şimdi yağını ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Ben düdüklüde yapacağım. Düdüklüde kolay bir şekilde hazırlamış olacağım. Bir adet soğanımız vardı. Küp küp doğradım. Şimdi 1,5 yemek kaşığı domates salçası, yarım biber salçası, 500 gram nohutumuzu sabahtan ıslattım. Akşam pişiriyorum. Şimdi onu da ekliyorum. Biraz böyle kavuracağım. Daha sonra baharatlarını, tuzunu ekleyeceğim. Sonra da suyunu ekleyeceğim. Evet, bu şekilde biraz kavurdum. Şimdi biraz tuz, pul biber, karabiber, suyumuzu da ekliyoruz. Suyumuz da aşağı yukarı 1 litre kadar. Bence yeterli olacaktır. Şimdi kapağını kapatıyorum. Evet, altını açıyorum. Kaynadıktan sonra düdüğünü indireceğim. Yarım saat pişireceğim. Yemeğimiz pişti. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.